Son videoda demişim ki bugünkü videoya iki bin beğeni uyandığımda gelmiş olursa, ki geldi, daha bir gün olmadan iki bin üç yüz seksen üç beğeni oldu. Özlediğiniz FUT Draft videosu gelecek demişim. Ve yaptınız abi, bunun sözünü benim tutmam lazım. Ve bu videoda da arkadaşlar, bu videoların herhangi birinde de demişim ki iki bin beğeni gelmesi halinde, ki bu videoda dedim, sıfırdan F C Mobile videosu gelecek dedim. Ve onu da yapmışsınız. Abi yanlışlıkla iki söz birden <laughs> verdim ve ikisi de tutulmuş. Gerçekten şu an ne yapacağım bilmiyorum. Tamam, ben iki sözümü de tutacağım arkadaşlar. FUT Draft videosu cuma günü gelecek. Şimdi de size diyorum ki ben yine bu videoyu yayınlayacağım ve uyuyacağım arkadaşlar. Ve uyandığımda bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz artık kaçsa. Bugün bir söz vermiyorum abi. Bugün mutlu oluyor. Like sayısı ne kadar yüksek olursa o kadar mutlu olacağım. Bak uyanacağım, telefonu alacağım, YouTube stüdyoya gireceğim, tıklayacağım, bakacağım kaçsa o kadar mutlu olacağım. Bakalım bir söz vermesem de ben mutlu olayım diye bile like atan krallar var mı? Onları göreceğim. Hadi bakalım, zaten her gün video hep geliyor. Like'larınız sayesinde geliyor videoların hepsi. Bakalım böyle de bir şey görecek miyiz? Hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan F C Mobile videosundayız. İlk yüz oyuncumuz zaten burada. Bugün de dün videoda size bir soru sordum. İkisi de çok gelmiş. iki yüz yirmi bir milyon var. yüz elli milyon civarında bir coin harcayacak olursam elli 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 şeklinde üç transfer mi yapalım yoksa bir tane baba mı alalım dedim. Baya bir baba yazan da var. Baya bir üç transfer yazan da var. Gelin bir yorumlara bakalım. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı biz bizeyiz. Biz görüyoruz sadece. Yani yorumlarınızı yazınca bir yerde paylaşılmıyor, bir şey olmuyor. Yorum yazmaktan hiç çekinmeyin. Şimdi bu seriyi izliyorsunuz. Bu serinin de üçüncü bölümündeyiz. Ve bu seriyi izlerken canınız bir şey istiyorsa bunu yorumlara yazın. Ben yorumlara bakıyorum. Bu seride düzenleme yapabiliriz. Şu oyuncuyu alabilirim, bu oyuncuyu alabilirim. Yani sıfırdan bir seri. Canınız isteyen bir şey varsa söyleyin. Mesela kadrolar bittikten sonra her videodan sonra bir teke tek atabiliriz mesela eğer isterseniz falan. O şekilde bir şeyler yapılabilir yani. Bunu yorumlara mutlaka yazabilirsiniz abi. Yorumlarınızı bekliyor olacağım bu konuda. Canınız istiyorsa yazın bir şey isterseniz. Şimdi arkadaşlar burada bir yorum görüyoruz. Bu arada abi like attım yine yüz bir Ronaldo çıktı diye bir yorum var. İnanılmaz bir yorum gerçekten. Şimdi arkadaşlar bakın bu videoda değil. Ben diğer videoda sordum. Bu videodaki yorumlarınız için de teşekkür ederim de ben diğer videoda sordum abi. Evet, dünkü videonun yorumlarına geldik. Burada yemin ederim ki yüz üçlük sağ bek çıkarttım, hep beğeneceğim yazmış. Kardeşim benim, sonunda beğenince bir şey çıkmış. Adamsın, kralsın, hep beğenmeye devam et, hep çıkar. Evet arkadaşlar böyle bakıyoruz. Şimdi sorduğum soruya gelen cevaplara bakmak istiyorum. Herkes aboneyim, like attım demiş. Çok seviyorum sizi. Abo adamsınız, kralsınız ama yani bana e, yüz bir A K'ya sol bek için alabilirsin. Yükseltilmiş hali yüz bir. Normalde doksan yedi olan bir kart almam diye düşünüyorum bu arada bu seride abi. Normalde doksan yedi olan bir kart almam. Yüzgenlik Jota falan çıkmış. Abi yüz bir Drogba var, otuz milyon alınabilir demiş. yüz bir Drogba nasıl otuz milyon lan, bir bakalım. Hemen ana sayfaya geliyorum abi. Bunu merak ettim, buna bakmamız lazım. yüz bir Drogba otuz milyon olamaz ki. Bir Drogba yazalım. Şu pazarda da ufaktan bir coinsimiz var abi, alalım. Bugün paket açılımı da yapacağız. İlk transferimiz de geliyor bugün. Yardırıyoruz arkadaşlar. Hepiniz dediğim gibi hoş geldiniz. Like'ları unutmayalım. Paketlere şans gelmesi. Kendi paketlerinize şans gelmesi.
Ve benim uyandığımda o like sayısını görüp mutlu olmam için like atabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım gerçekten sadece mutlu olayım diye like atacak krallar var mı? Bir de arkadaşlar şunu söylüyorum. Özel bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir Drogba'ya bakalım. Bir Drogba gelsin abi şöyle. Abi yok ki. Yani bunu yüksel otuz milyon derken bunu yükseltince mi otuz milyon oluyor? Aynen abi. yüz, yüz gen Drogba'yı otuz milyonu böyle alabiliyoruz. Yani böyle almam abi. Yüksek kart. En az doksan dokuzluk bir kart alalım. Onun yükselmiş halini alabiliyorsak alalım bence diye ben açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Biraz daha bakmamız lazım yorumlara. Ama arkadaşlar şimdi bu üçüncü bölümdeyiz. Bunun dördüncü, beşinci bölümleri de gelecek. Ama sen şu an üçüncü bölümü izliyorsun. Bu kadronun daha gelişmiş halini göremeyebilirsin. Hala abone olmadın mı yoksa? Abone olmadıysan göremeyebilirsin. YouTube artık getiriyor abi. Bu eklenti artık geliyor. YouTube artık eklenti getiriyor abi. Eğer YouTuber olan kişi onu aktifleştirirse bundan sonra abone olmamış olan kişiler bir daha abone de olamıyor ve abone olmayanlar videoları bir daha izleyemiyor. Ben o eklentiyi açacağım arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hala izleyebiliyorken, abone olabiliyorken abone olmayı bak unutmuş olabilirsiniz. Kendinizi abone sanıyor olabilirsiniz. Abone ol butonuna bas, bildirimleri de aç, keyfine bak abicim. Tabi böyle bir şey yok arkadaşlar ama bir abone olasınız geliyor. Bunu ilk defa izleyenler için söylüyorum sadece. İlk defa izleyenlerin böyle bir şey duyunca ulan, ulan şimdi kaçırmayalım falan deyip abone olası geliyor. Ben biliyorum. Çok abone götürüyor çünkü bu. O yüzden de bunu diyoruz abi. Çok da güzel oluyor bence. Zaten videoyu izlemek isteyenler abone olur onu dediğimde de. Neyse abi çok boş yapmayalım, yorumlara bakalım. Abi burada oğlum hani Ronaldinho bu durumu bir ben mi garipsiyorum demiş. Ben de bu yoruma kalp atmışım. Niye kalp attım? Videoda göstermek için. Arkadaşlar videoyu tam izlemiyorsanız ne olur yorum yapmayın. Videonun tamamını izlediğiniz zaman bedava Ronaldo mevzusunu anlatıyorum zaten. Ronaldinho mevzusunu. Abi videonun tamamını izlemeden videoda şu yok bu yok o yok bilmem ne yok falan yapmayın. Rica ediyorum. Günlük olarak arkadaşlar günlük ödüllerde E A Ronaldinho veriyor. Zaten bu hesaba da Ronaldinho'yu aldığımı göreceksiniz. Sanırım günlük takviye kısmından bilmiyorum. Şu an burada görünmüyor ama günlük olarak oyuna girdiğiniz zaman o liste görünüyor. Ben de galiba yarın sanırım hatta Ronaldinho'yu alıyorum. Ronaldinho'yu aldığımı da siz de göreceksiniz. Ben video kaydını alırım veya arkadaşlar sizlere gösteririm. Gece dörtte girdiğim için etkinliklere ekran kaydını alıp gösteririm. Ronaldinho'yu sonra hesapta gösteririm. E A bedava doksan altı gen Ronaldinho veriyor abi. Şu an dördüncü gündeyiz galiba. beşinci gün Ronaldinho alacağım. Dünkü videoda da bunu anlattım. Hani Ronaldinho, hani Ronaldinho. Abi söylüyorum zaten. Oyuna girmeniz yeterli zaten bunun için. Ama galiba yeni hesaplarda var bu durum. Tam olarak çözemedim. Bu hesabımda böyle bir durum var arkadaşlar çünkü. Onu söylüyorum size. Ama abi videoda söylüyorum kimse bir şey dememiş. Herkes yok bilmem ne falan filan. Oğlum nasıl yok? Var. Alacağım, göstereceğim size. Oyuna girmeniz yeterli dedim. Özel bir şey söylemedim zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani videonun tamamını izlemeden dediğim gibi bir yorum yapmayın. Abi like, abone, hype verdim. yüz bir Ronaldo çıktı. yüz beşe bastım. Merhaba kardeşim, hayırlı olsun. Ama sorduğum soruya kimse niye cevap vermemiş abi? Baya bir yorum gördüm. Abi bence baba oyuncular al ya daha keyifli. Bence de baba oyuncular daha keyifli.
Yani arkadaşlar her türlü yorum çok gelmiş. Ben o zaman biraz da kendi tercihime gideceğim. Ben de biraz açıkçası kararsızım. Bence Koray abi bir tane baba al. Bayağı bir bir tane baba olayı gelmiş ya. Daha çok bir tane baba isteniyor galiba. üç tane diye yorum da ben çok gördüm. Şu an çok görmüyorum. Abi diğer bölümde üç tane oyuncu al seviliyorsun demiş. Neyse arkadaşlar bakalım ne alacağız. Ben de şu an son anda karar vereceğim. Biraz paket açalım. Paketlerden sonra transfer yaparız da. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi o zaman sizlerle birlikte ben bir yıl dönümüne gireceğim. Yıl dönümünden bir cevheri yedi bin yapalım abi. Şu cevheri bir yedi bin yapmadan olmayacak. Ödüllere geldik. Hocam buradan paket aça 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 birazcık fazla açacağız. Ekstradan açacağız ama abi ben bu cevheri yani yedi bin yapmam lazım abi. yedi bin yapmadan olmaz ki. Cevher ver lütfen, çabuk cevher ver. Çok güzel. Bir tane daha versen yeter biliyor musun yüz cevher? Çünkü yüz cevheri de reklam izlerim alırım abi. yüz cevherde sıkıntı yok. Hocam hadi. Ya beş yüz ya yüzü hemen ver. Çok da abartmadan hemen açmaya başlayalım. Lütfen rica ediyorum ama yapma böyle bak, olmaz. Olmaz, bu cevherle bu puanlar çok gitmemesi lazım. Bak puanlar çok gitmemesi lazım. Lazım. Abi bak hesabı zarara sokma. Hadi bir en az yüz cevher abi. Sadece yüz cevher istiyorum. Hadi. Abi verecek misin artık? Rica ediyorum yüz cevher alabilir miyim? Hadi sıfırdan para yatırmadan F C Mobile videosundayız işte bu kadar. Şimdi abi bir de reklam izleyeceğim. Tamam on üç puan kaldı. Sıkıntı yok abi. Bu kadar açılır. Hatta buraya da paket gelmiş. Güzel. Bunu da alırız. Belki doksan dokuz verir. Oyuncu verirse doksan dokuz verirse bizim için güzel olabilir derken iki yüz cevher hiç reklam izlemeye de gerek kalmadı arkadaşlar. Videoyu kesmiyoruz. Abi videoyu kesmemeyi çok seviyorum. Videoyu hiç kesmeden devam ediyoruz. Oh mis gibi. Mis kebap. Şimdi bir dört bin bir üç bin geliyor hocam. Şuradan bir iki yüz milyon daha alabilir miyiz? En son buradan bize bir iki yüz milyon verdin. Hocam bir iki yüz milyon daha alabilir miyiz? Bu arada bir önceki bölümü bence izlemediyseniz izleyin. İzlemediyseniz çok şey kaçırdınız. Zaten bu seri olarak geliyor. Birinci, ikinci bölümü geldi. Üçüncü bölümdeyiz. Şu an doksan beş geniz. Bakalım bu videodan sonra kaç gen olacağız. Hep birlikte onu da göreceğiz. Hadi hocam dört bin cevhere bastık. Hocam bir güzellik gelir mi? Günlük teklif. Hocam. Hadi bakalım. Yola gitmesine hiç heyecanlanmayacağız. Abi bu ne ya? Bu ne etkinliği? Abi düz ikonlar çok yüksek olmuyor. Buradan bir şey beklemeyelim. İkon da olsa bir şey olmuyor. Yani kahraman, ikon fark etmez. Bunlar bir şey olmuyor. Bu... Aa iki tane doksan artı. Çok güzel. Abi yine aynı şey oldu. Dünkü videoda olan şey oldu. Bak iki tane doksan artı yetmiş beş yüz üçün birinden de doksan bir geldi. Gitti ama diğeri doksan üç geldi maalesef. Ve buraya geliyoruz abi. Buraya da gelmiyoruz. Burayla bir işimiz yok. doksan yedi yüz üç açacağız. Abi doksan yedi yüz üç bu hesapta çok güzel bir şey ya. Arkadaşlar bu hesapta doksan yedi yüz üç kadar güzel çok az şey var. Yani doksan yedi yüz üç açmak bu hesapta ayrı bir güzel. Çünkü abi garanti garanti kar ediyorsun. Yani garanti. Bu arada coins'imiz iki yüz otuz milyona doğru gidiyor. Ben Kivill'ı kullanmam abi. Kivill'ı satalım. Kivill'ı satarız. yedi milyon iki yüz otuz bin mi diyeceğiz? yedi milyon üç yüz otuz bin diyelim. Ve Kivill'ı satalım arkadaşlar. Diğer oyuncuyu da pazara koyalım hemen. Hemen gel bakayım sen de.
Hemen abi iki dokuz yüz doksan tertemiz koyalım. Bunların parasını da alırız. Bir on milyon daha eklendi. iki yüz otuz beş milyon falan olacak arkadaşlar. Şimdi üç bin cevherlik paketimiz var. Arkadaşlar heyecanlıyız. Çok güzeliz. Hocam hadi bakalım. Like'ları alalım abi. Like'ları alalım. Şu stüdyoya girdiğimde göreyim abi o like'ları. Oo diyeyim ulan benim takipçilerim sadece ben sevineyim diye ne kadar like atmış. Ben de onları sevindirip efsanevi videolar yapayım onlara diyeyim. FUT Draft cumartesi, cuma günü gelecek. Söz verdiğim FUT Draft cuma gelecek. Haberiniz olsun. Ya yarın ya cuma. Muhtemelen cuma gelecek. Bastım abi üç bin cevhere. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Günlük deste hocam ne yapıyorsun bize bakalım. Tabii burası zaten böyle. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi be arkadaşlar. Bir like atın gerçekten ama böyle bir güzel enerjiyle atın o like'ı. Like'a basarken inanın. Çıkartıyorum ben. Her videoda şov yaparım ben abi. Benim videolarımın hepsini izleyenler zaten bilir. Hatırlayın o güzel şeyleri çıkardığım anları. O enerjileri göndererek like tuşuna bastıysan enerjileri gönder sadece. Basmadıysan like'a basarken enerjileri hissederek gönder. O zzzz diye enerjiyi hissediyor musun? Hissediyorsun. Geldi. Hadi bakayım abi. Hadi hissediyoruz. İnanmadan hiçbir şey olmaz abi. İnanıyoruz. Abi ben çok inanamadım şu an. Bir hissedemiyorum. Bir hissetmemiz lazım. Hadi abi. Hadi abi yaparsın aslanım benim be. Hadi koçum. Ülke Norveç. Sonrası kim lan bu? Leipzig. Kim bu acaba? Kullanacağız bunu. Güzel. Olur abi. doksan yedide gelmedi, doksan sekizde gelmedi. Bu hesaba gayet olur. Bu hesaba gayet olacak bir şey. Hemen bir kadromuza girelim. Kadromuza bir bakacağız. Abi ben pakete doymadım ama daha bu hesabı bizim paket açmamız lazım. Şimdi bir diziliş değişikliğine garanti bir gidiyoruz. Abi Mbappe artık sana bay bay kanka. Bay bay. Sağ kanat belki kullanırız. Şimdi bir dakika abi. Şimdi bir dakika. Şimdi dört bir iki bir iki dar değil abi. Sol orta saha kesin kullanacağım. M D O da kullanacağım. Çift M D O ve sol orta saha kullanabileceğim bir diziliş var mı diye bir bakmak istiyorum abi. iki M D O ve sol orta saha kullanabileceğim. Abi şu diziliş bize nasıl olur şu an? Şu diziliş bize sanki şu an fena olmaz gibi ya. iki M D O kullanmayız ama şöyle bir gelelim abi. Sen de buraya gel. yüz ve doksan dokuz oyuncularımız yerinde olur en azından. Florian Wirtz için kötü oldu bu durum ya. Florian Wirtz için gerçekten kötü oldu. Şuraya şu an Foden'ı alalım. Yani diziliş saçma mı oldu bilmiyorum. Güzel de bir diziliş aslında. Güzel de görünen de bir diziliş. Ama birazcık sanki garip oldu. Pascal Gross da orada garip oldu. Kompany'yi buraya alalım. Pascal Gross'u basarız abi. Pascal Gross'u basarız. Onun dışında ben Cahill'i de basmak istiyorum abi. Cahill'i de basmak istiyorum. Cahill'i de basacağım. Ben paket açacağım abi. Ben paket açacağım. Ben basacağım abi bu oyuncuları. Ben kadroda gerilemeye gidiyorum abi. Küçülmeye gidiyoruz. Küçülmeye gideceğiz. Paket açacağım abi ben. Açacağım abi. Açmadan duramıyorum. Ben paket açmadan duramıyorum. Ben Cahill'i ne yapayım? Gross'u ne yapayım abi? Ben baba istiyorum. Ben babaları çıkarmak istiyorum. Başka bizim yüksek oyuncumuz var mı? Ay, Anton da var. Anton da gitsin. Anton'cum sana da bay bay. Hocam bu Arnold'un asıl reytingi kaç bu arada?
Anton da doksan iki. Tamam kalabilirsin. Sen de bir sıkıntı yok. Capdevila sen de doksan birsin. Sen de kalabilirsin. Siz hiç uymadınız zaten oraya. Bir dakika. Anton'a da bay bay diyelim. Hocam bir stoperimiz var mı bizim? Nesta'mız var. Gel abicim. Hala doksan beş geniş. Sıkıntı yok. Şimdi bu da geldi abi. Şimdi Gross, Cahill ve Anton burada var. Bir tane de doksan beş pazardan alırım. Sıkıntı yok. Burada doksan beşlik oyuncu yok zaten değil mi? Foden'da değil. Ito'yu da kullanmayız. Rajkovic'e de ayıp olmasın abi. Ya da olsun mu lan? Hiç para harcamayacağım abi. Bu fonu kullanacağım. Bu fonu kaleye koyuyorum ya. Ben doksan yedinin üstünde kaleci çıkartamayacağım abi. Gel bakayım. doksan yedi de koyuyorum hadi. Bu hesapta bile o pakete doksan yedi veriyorum. Ayıp etme artık bak. Hazırladım abi sizin için. Bu hesapta bile bu paketi hazırladım. Bütün oyuncuları bastım ama yetmiyor. Niye yetmiyor? Aa, Cahill buraya koyulmuyor mu? Abi Cahill buraya koyulmuyor mu? Buraya koyulur. Burayla açarsak ne olur? Yanlış olur abi. İki tane oyuncu verir. Sıkıntı olur. Ben bu paketi açmam abi. Cahill buraya koyulmuyorsa... Abi iki tane oyuncu alalım o zaman. Rajkovic'i de yemeyelim. Madem oyuncu alacağız. Almışken iki tane alalım. Anton'la Gross'u basacağım. doksan beş doksan altı arası iki oyuncu alacağım. Biraz para yiyeceğiz. Paket açmak için para yiyeceğiz. Şimdi ne kadar coins harcayacağım ve çıkan oyuncular bakalım değeri ne kadar olacak abi. Öyle bir bakalım. Şimdi coins harcayacağız. doksan beşe doksan altı diyorum. Ve çıkan oyuncuların değeri bakalım karşılayacak mı? Çıkan oyuncuları direkt kadroya alacağım bu arada. Bu videoda kadroyu geliştirmeye çalışıyoruz. Hem şans deneyerek hem de başka şekillerde bu videoda bir şekilde kadro geliştirmeye çalışıyoruz. Bunu on üç dört yüz veriyorum. iki oyuncu alacağım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki oyuncu alacağız. Şöyle bir bakıyorum abi. Bu on üç dört yüze var mı? Var. Bunu hemen alalım. Elias Jelert de hemen gelirse güzel olur. Buraya bakalım abi. Bu adam on üç dokuz yüz, on dört iki yüz falan. Bu birazcık fazla. Ee, ama daha ucuzları var. Doyle'ye bakalım. Bu da var on üç dört yüze. Ama olanlar da gelmiyor abi. Çok ilginç. Pazarda olanlar benden önce bastığı için gelmiyor. Ve beklemek zorunda kalıyoruz. İlginç bir şekilde. Maalesef böyle bir durum var. Ama gelirler birazdan abi. Olabildiğince az para harcamak en büyük hedefimiz abi. Buna da on üç üç yüz veriyorum. Artık gelin lan. Artık gelin abi. Neredesiniz hadi. Bekliyorum oğlum, sizi bekliyorum. Aha iki tane geldi bir anda. Dur. Kapat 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 kapat. İşte bu. Lokonga ve Doyle geldi. on üç dört yüz aldık. yirmi altı milyon sekiz yüz bin veriyorum pakete bak. Pakete yirmi altı milyon sekiz yüz bin verdim. İki tane de oyuncu veriyorum. Oyuncularıma bir bakalım. Kimleri veriyoruz? Bir tane doksan altı stoper, bir tane doksan. Yani abi bunlar aslında yirmi altı bin sekiz yüzden iki tane. Yani elli üç milyon falan vermiş oluyorum. elli üç milyon civarı bir şey. Ama yani M D O'yu zaten yüzgen M D O'm var. Gross'u ne yapacağım deyip basıyorum abi. İkisini zaten satın aldım. Anton da stoper. Stoperi de ne yapacağım? Yani stoper Ito'muz var zaten. Bu paketten de iyi bir, daha iyi bir stoper çıkar diye düşünüyoruz. M D O zaten var. yirmi altı sekiz yüz harcadık. Bir de ufaktan kadrodan bir şeyler attık ama çok gerekli bir şey atmadık.
O yüzden heyecanlıyız. Herkes like atsın. Hadi şu şansları ekleyelim abi. Bak az önce de like atmadıysan, hala da atmıyorsan yo artık şu like'a bas lan. Sen de bir tek sen kaldın abi like atmayan. Haydi. Aça basıyorum. Hadi oğlum yap bir güzellik. Abi bak bu izleyicilerim bu kadar güzel like atıyor. Bu izleyicilerim benim bu kadar like atıyor abi. Her video iki binleri geçiyor. dört bin like alan videolar var. Hak ediyorlar. En güzel videoları hak ediyorlar. Şu kadroyu geliştir be oğlum. Hadi yavrum benim. Hadi güzelim. Güzel bir oyuncu gelsin. O kim o? Nijerya dedin. Santrafor dedin. Sevilla dedin. Kim bu abi? Kelechi Iheanacho. Hocam gaza geldik o kadar ya. O kadar gaza geldik ya. O kadar gaza geldik abi. Abi bu hesapta o paket daha da heyecanlı. Bu hesap, bu hesapta her şey çok heyecanlı. Bu hesap, bu hesap çok başka bir hesap abi. Ya bu hesapta gerçekten dayanamıyorum. Rajkovic'i de basmamış olduk. Cahill'i de basmamış olduk. Stoperlerimiz de geldi. doksan altı gen oldum abi. Ben şu an doksan altı gen oldum. yirmi altı milyon sekiz yüz bin harcadım. Ya Iheanacho ne kadardır bilmiyorum ama yani bunları da zaten iki oyuncumuzu geri aldık. Bir de ekstra Iheanacho aldık. Yani yirmi altı sekiz yüz aslında ekstradan Iheanacho almış olduk. doksan beş doksan altı aldık. Iheanacho'ya gidip hem satılamaz Iheanacho oldu hem de yirmi altı milyon sekiz yüz bin coins harcadım. Bakalım abi. Bakalım abi ne yapmışız. Şimdi doksan yedilik oyunculara bakalım. Aynı galiba fiyatlar ya. Abi evet. Nerede Iheanacho yok burada? Ben mi görmüyorum abi? Kelechi Iheanacho satılamıyor mu? Ha burada. Abi işte bu adam. Bu adama yirmi altı milyon sekiz yüz bin verdim az önce ve satılamaz durumda şu an. Evet arkadaşlar gerçekten inanılmaz. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. iki bin cevher daha geldi. Güzel. Gayet güzel abicim. Devam ediyoruz. Genimizi de yükseltmeye, her şeyi yapmaya devam ediyoruz. yüz gene yükselt diyor. Oha kanka abarttın sen de. Şimdi arkadaşlar o zaman transfer yapma zamanı an itibariyle geldi. Şimdi bir sağ orta saha alınabilir şu an bu hesaba. Bence bir sağ orta saha akabilir. Bu hesabın asıl kadrosu ne biliyor musunuz siz? dört bir iki bir iki. Hemen abi takım düzenleme diyorum. dört bir iki bir iki genişi açıyorum. Bak tam kadro budur bu hesapta. Tamam mı? Bu e, ama santrafor da boş kalıyor. Santrafor Vlahovic geri gel. Tamam mı? Abi bir sağ orta saha akıtacağız bu hesaba mecbur. Bir güzel bir sağ orta saha transferi şu an bu videoda geliyor. Ama baba mı gelecek, hafif bir şey mi gelecek bilmiyorum. yirmi altı sekiz yüzü birazcık çöpe attık abi. Ama çöpe atmadık. Iheanacho geldi, iki oyuncu daha geldi. Yani bir on milyonunu çöpe attık diyeyim size. on milyon falan çöpe attık ama olsun. Şimdi arkadaşlar buraya doksan dokuz yazıyorum. Pozisyonda sağ orta saha dedim. Hocam bir doksan dokuz daha yazdım. Buraya doksan sekiz, bir doksan sekiz genlere bakalım mı önce? Önce bir doksan sekiz genlere bakıyorum.
Ee, Romero ve Luis Guilherme ve Hacı. Hocam neymiş? yetmiş milyona bir Hacı. Akar mı? Hocam doksan sekiz de az dedik. doksan dokuz dedik. Bakalım. Oo, Fatawu. Fatawu yüz ikilik haline bak. Hocam yüz gene mi çıksak acaba? yüz gene çıkarsak çok mu şımarırız? Çok mu şımarmış oluyoruz acaba? Sağ orta sahaya bu kadar para... Oo, bir tane var oğlum. Bu ne? Bu neymiş abi? Oha! Yüzgenlik sağ orta saha yüz üç milyon mu? Neymiş abi? Kreti abone oldu. Şu an sağ altta görüyorsunuz arkadaşlar. Ben her an video çekebiliyorum. Eğer siz de bana abone olursanız şu anda ve benim video çektiğim ana denk gelirse şu an bu videoyu her an izliyor olabilirsin abi. Ben de her an video çekebiliyor olabilirim. Siz de abone olursanız benim video çektiğim ana denk gelince öyle sağ altta isminiz de çıkıyor. Videoda bir anda kendi isminizi görebilirsiniz ilerideki videolarda, haberiniz olsun. Abi şu an sağ orta saha işinden vaz mı geçeceğiz acaba ya? Fatavu'yu da almak istemiyorum. Sağ kanat Best var burada. Yani Best'i de alır mıyız? Best'i de almayız herhalde. Best'le ne işimiz var bizim? Dizilişi ne yapacağız abi? Sol orta sahamız var bizim şu an. Yani sol orta saha varken abi üç abi bak ben dizilişi buldum ama üç dört üç de olmuyor. Ne yapacağız oğlum dizilişi? üç dört üç de olmuyor. üç beş bir bir. M D O şimdi bak lazım oluyor. M O O da çöpe gidiyor üç beş bir birde. üç beş iki defansta M O O kalıyor. M D O lazım oluyor. Ee, sağ orta saha hala lazım. Evet, sağ orta saha böyle hala lazım abi ama üçlü defans mantıksız değil. Üçlü defansların neredeyse hepsini... Aa bak baklava olur. Baklavadayız dayı. Baklavadayız abi. Baklavadayız. Tamam şu an baklava bize bize cuk oturacak abi. Baklava bize cuk oturacak. Gel bakalım Doyle. Gel bakalım Doyle. Güzel oldu abi. Gayet güzel oldu. Mü- mükemmel ya. Gerçekten inanılmaz. Şimdi bunu da buraya aldık. Abi bize hala sağ orta saha lazım ama. Ya bize her türlü sağ orta saha lazım ya. Maalesef lazım abi. Ya bu bölüm galiba sağ orta saha alacağız. Ya az para vermek istemiyorum. İyi oyuncu almak istiyorum. doksan yedi gen olduk. Abartmayalım abi. Biraz da yavaş mı ilerleyelim diyelim acaba. Ama şimdi doksan dokuzluk sağ orta sahada hocam akar be. Fatawu da akar. Ne olacak ki? yüz bir. yetmiş sekiz milyon. Vereyim mi ya Fatawu ya? Abi akar bu arada ya. Sonra bunun değeri de artar. Başka sağ orta saha yok oğlum oyunda. Bak biz yatırım da yapıyoruz aynı zamanda. Ben size diyeyim abi. Biz aynı zamanda yatırım da yapıyoruz. Şimdi bu gelmezse tamam mı? Sağ kanat sol kanat da alabiliriz ama en önemli sağ orta saha şu an bize. Çünkü sağ kanat sol kanat alırsak çok bir işe yaramıyor abi. Ve sağ kanatlara bakıyoruz. Çok da bir şey yok sağ kanat abi. Sol kanatta Rashford fena durmuyor. Çok ucuzmuş lan Rashford.
yüz iki gen Rashford da çekebiliriz aslında. Saka'ya bak, Rashford'a bak abi. Rashford doksan dokuz, şey elli milyon, Saka iki yüz on altı milyon, aynı rating. Bak sağ kanatta Figo var. Figo mu çeksek acaba? Abi Figo'ya da seksen yedi milyon dokuz yüz bin coins bastım. Hangisi önce gelirse o oyuncu bizim bu serideki ilk transferimiz olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bu oyuncular var. Ve hangisi önce gelirse o oyuncu bizim bu videodaki, bu serideki üçüncü bölümde ilk transferimiz olacak. Sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni bölümde de efsanevi bir oyuncu alacağız. Yorumlardaki önerilerinizle. Hadi bakalım, ben bunları bekliyorum. Sonrasında oyunculardan biri gelince devam edeceğiz. Gayet güzel oldu abi. Gayet güzel oldu. Şu an ben çok memnunum. Hayatımdan, her şeyden çok memnunum. Fatawu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geldi ve Fatavu'yu aldık. Ama arkadaşlar üçlü defans aslında şu an çok da mantıklı olmayabilir. Çünkü yüzgen Arnold E A bedava veriyor. Ve sağ bek biz her türlü kullanırız. O yüzden yani dört bir iki bir iki, o yüzden kanat almamamız daha iyi. dört bir iki bir ikiye de döneriz muhtemelen. Abi, abi geliyor. üç, iki, bir, bom dedik ve Fatawu geldi. Fatavu'ya direkt bir şeyler basacağız abi. Fatavu'ya direkt basacağız. İlk transferimiz hayırlı uğurlu olsun abi. Gerçekten mükemmel. Harika abi. Driblingine basalım abi. Direkt dribling basalım. Mis gibi onaylı. Abi kadroları madroları da iyi yükseltiyoruz. Ne yapıyorum ben ya? on seviye yapacağım abi. E A on seviye istiyor çünkü. on seviye yapalım ya, bir şey olmaz. Vardır oyuncum. Var var abi, olmaz mı? Oyuncumuz da var. Kat abi, hesap sanki bir yıllık hesap gibi ya. Yani gerçekten inanılmaz bir hesap ya. Mükemmel bir hesap. Fatawu doksan sekiz gen, özelliklerine bakalım. yüz yirmi beş, yüz beş, doksan beş, yüz on dokuz. Oğlum Fatawu neymişsin lan sen? Abi kadro şu an bu hale geldi. Kanatlar doksan iki. Santrafor yeni geldi. Fatawu yeni geldi. Nusa yeni çıktı. Ve böyle bir kadro. Wharton geçen bölümde çıkmıştı. Kadroda yani her kadroda oynayabilecek Fatawu, Wharton ve Nusa gibi üç tane baba oyuncu var. Hatta gerekirse Ito da oynar ama Ito'nun asıl reytingi daha düşük zaten galiba. Ito'yu da yani bizim stoperlerin abi hepsi birazcık ucuz oyuncular. Şöyle ben kendimi bir şuraya alayım da kadroyu görün yani siz de. Yanlışlıkla buraya almışım. Neyse arkadaşlar, kadromuz bu şekilde oldu. Dediğim gibi teke tek falan oynamamı isterseniz yazın ama abi şimdiden doksan sekiz yani çok erken oldum ya. Çok erken doksan sekiz oldum ya. Geçen bölüm doksan üçten doksan beşe çıktık. Bu bölüm doksan beşten doksan yediye değil doksan sekize çıktık ya. Neden yükseldik abi? Ne yapacağız biz böyle? Bu seri bitecek abi. Bu seriye uzun ömürler istiyoruz ama yani zor. Zor, gerçekten zor. Bu serinin uzun ömrü zor abi. Bu seriyi bitireceğiz yakında. Yani inanılmaz bir şekilde ilerliyor abi şu an bu seri. Bakalım ne olacak? Kaç milyonumuz var bu arada? yüz otuz bir milyonumuz var hala. Ve doksan sekiz yan takım oldu. Bakalım abi. Yani kanatları da doldursak ana bir takım oluyor bildiğin. Fatawu da neler yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Like'ları da unutmayın şuralardan. Görüşmek üzere ve bay bay.